Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün
Ama bir daha tek.
Bugün arkadaşlar dünya boşken bir imparatorluk çıkartacağız ve o imparatorluk her yere geçirip yeni devletler kurulacak.
Ne?
Yani Frans ilk olarak Fransa'da bir devlet kuruldu ve bu devlet devlet etrafları keşfetmeye başladı. Ve etraftaki derelerin nereye gittiğini gittiğini merak ettiler ve dereli to, ve toprak ve toprak ala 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 denize ulaştılar. Ancak ancak bu kısma geldiklerinde karşılarında bir ada olduk ada olduğunu fark ettiler. Ve adadan toprak almaya başladılar. Başladı. Ancak adada yerliler vardı. Adadaki yerliler onları adadan gönderip kendi devletlerini kurdular. Ama adaya yüzerek gitmişlerdi ve ve, ve geri kaçamadılar ve hepsi denize atladıktan sonra hayatları, hayatlarını kaybettiler.
Böyle mi?
Ancak kendilerini ancak yanların Fran ancak yerliler onları rahat bırakmadı ve ama yine de yerlileri göndermeyi başardılar. Ve toprakları genişletmeye başladılar. Ve, ve bütün bütün insanlar toprak genişletmekten yorul, yorulmuşlardı. Ve bunun üstüne de bir de yer, yerliler yüzerek yüzerek bölgeye ulaştılar ve yerliler Ve yerliler buraya geldi. Ancak, ancak yerlileri durduramıyorlardı. Ve, ve bu kral kral kralları bunları durdurmaya karar. Bunlarla barış yapmak istediler.
Ne?
Ancak yer, yerliler bir şartla söyledi. Topraklarını tamamen teslim edecekler. Etmelerini söyledi. Kral bunu kabul etme kabul etmedi ve ve yerlileri topraklarından kovdular ve yerlilerin ülkesi yüzerek geldiler ve yerlilerin ülkesini tamamen yok ettiler. Hatta yerliler kaçınca da kaçmaları uzun sürmesi için bölgede toprak gelişti. Bölgede toprak genişlettiler. Ve artık yerlilerin kaçacağı hiçbir yer yoktu ve, ve uzun bir süreliğine toprak almaktan vazgeçtiler. Ancak böl böl bölgede Almanya diye bir kral kuruldu. Krallık kuruldu ve bu krallık çok hızlı bir şekilde öteki krallığa doğru ilerliyordu ve ve bunlar olurken öteki krallıkta kendi kendisinin krallıkta kendisine kendisinin ülkesine bir kral kurmuştu. Fr Fra Franksa. Ve, ve, ve Almanyalar Fransa'ya doğru geldiler. Buradaki toprakları boş zannedip Fransa'ya Fransa topraklarına girdiler. Kral, kral görünce hemen saldırmaya başladı ve ordular da hazırlanmıştı. Ancak ancak ordularda bir tek mızrak vardı. Diğer diğerlerinde de kılıçlar ve kalkanlar vardı. Bu, bu çok zor olacaktı. Ve bölgede büyük bir savaşın ardından Alman Alman Krallığı Fransa'dan toprak almaya başladı.
Ve başkentlerine doğru ge- gelmeye başlamıştı. Başkentleri Versailles'ti. Ve, ve başkent Versailles'i Versailles topraklarını katmaya çalışmaya başladılar. Ancak arkadan kurulan yeni bir krallık her şeyi değil. Lehçe'ye isimli yeni bir de devlet kuruldu. Ve, ve bu Lehçe İmparatorluğu İmparatorluğu Almanya'ya doğru gelmeye başlamıştı ve ve başkentleri Dortmund'tu. Bunu gören Alman İmparatorluğu'nun yavaşladığını gören Fransa hem Fransa Almanları geri çektirmeye başlamıştı.
Bunu şeyden aldım. O yenge, yenge ya. Ekmek almaya gidelim. Bir tane unuttum sonra Pinokyo'da aldım. Orada ekmek bir tane kalmış.
Ancak Alman İmparatorluğu
Aldım bir tanesi.
Lehya'yı geri çekmeye başladı.
Ekmeği aldım. Al dedi, bunlardan kaç tane var alacağım dedi. E kaç para dedim? elli lira dedi. elli mi?
Ve Almanya daha çok çok şey, şeysizliğe uğramamak için toprak çevrede toprak almaya başladı. Başladı. Bunun nedeni ise başka bir krallık keşfetmekti. Çünkü çıkan yeni krallıklar büyük bir tehlike oluşturabilirdi. Ve, ve Almanya on, A- A- Almanya o, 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 o işi on kişiyle yapıyordu. Yapıyordu ve Ger- geriye kalan o, o ordusuyla birlikte tekrardan Frank Fransa'ya girmişti. Ve Fransa'ya Alman Alman'ın krallığı yeni bir yere gelmişti. Ancak burada çok büyük bir krallık vardı. Ve burada çok büyük bir devlet bulmuştu.
Tamam mı isteyeceğim?
Ancak bu güçlü devlet devlet o bir kişiyi öldürdü ve bu, bu kısma doğru ilerlemeye başlamıştı. Ancak bu yüzden bölgede bir yanık kokusu oluştu. Bir, bir yangın çıkmıştı. Bu, bu yangın bu, buradaki Almanlar geldi. Almanlar bu işten şüphelenmeye başlamış, başladı. Ve ve ve, ve geri, geri kaçmaya başlamışlardı. Ve geriye kaçarlarken de bu sıkıştırdıkları kısmı ele geçirmeye başladılar. Sıkıştırılan kısım ele geçirilince çok değerli yerler keşfedildi ve bölgelerde yaşayan hayvanlar hayvan, hayvanları Almanya Krallığı'nın başkenti Dortmund'a getirdiler. Bu, bu şehirde onların etini kesip onları onlarla besinlerini sağlayacaklardı. Fransa ile yaptığı savaşa bakılırsa başkent Versailles köşeye sıkışmıştı. Ve Fransa barış yapmaya karar vermişti ve Almanya Krallığı Kralı yer, yer, yerlilerden sonra alınan toprakları istedi ve kabul etti.
Ve ancak topraklarını buraya topraklarını buraya kadar geliştirmeyi başarmışlardı. Ancak gözünü bu, buradan çekti. Alman krallığının aklını aklından bu da geçiyordu. Geçiyordu ve Kra- Fransa kralını köşeye sıkıştırarak yapmayı da gel, geldi. Ancak
Koyacağım, içine koyacağım ya.
ancak yüzerek yüzerek öbür tarafı geçebilirlerdi. Bu yüzden Alman kralı bu fikirden vazgeçti. Vazgeçti. Ancak Fransa Fransa'nın altında Irkistalya adlı yeni bir devlet vardı. Bu devlet bu devletin çok fazla silahı vardı. Silahı vardı ve bu yüzden Irktalya'dan yardım Fransa Irktalya'dan yardım istedi ve Irktalya Irktalya askeri bir yardım yaptı. Yardım istedi ve topraklar nerede diye diye sordu, sordular ve Fra Fransa'yı buraya getirdiler. Alman İmparatorluğu'nun Torlu Rus Ruska adlı bir krallıkla savaşıyordu ve bu, bu savaşa bakarsak bakarsak Alman Krallığı'na doğru gitmeye başlamıştı. Ve ancak İtalyalılar Ruska'dan kaçmışlardı ve bu ve, ve İtalyalılar çok bütün silahlarını Fransa'ya verdiler. Verdiler korkudan. Ve Fransa antlaşmayı bozup bozup Almanya'dan toprak almaya başladı. Artık Almanya için son günler yaklaşmaktaydı.
Ve, ve, ve bu dünya ikiye bölün. Bu dünya ikiye bölün. Fransa çok güçlü bir şekilde toprak almaya başladı. Ve bazı Fransa askerleri de denizden yüzerek tekrardan yerlilerin olduğu eski topraklara ulaştılar. Ve, ve ancak Alm Almaniler orada yoktu. Yerlileri çok güçlü bir sek çok güçlü bir şekilde silahlandırmışlardı. Ve, ve Alman Almanya kendilerine yedek bir, bir krallık kurmuştu. Ve, ve Almanya krallığı krallığı Fransa'yı bu bölgeden çık çıkardı. Ve ancak Ruska ordusu Ruska Almanya'yı eski topraklarına kadar geri çek geri çekmişti. Ve Ruska bu bu in, incecik olan kısmı kalı, incecik olan kısmı kalınlaştırdı. Ve Rus Rus ordusu buraya kadar geldi ve Fransa'da Fransa'da Almanya'yı köşeye sıkıştırıp yok etti. Ve bölgede artık barış sağlanmıştı ve yerli, yerlilerin ataları artık Almanya Kral artık Almanya Krallığı ancak intik, çok büyük intikam alacaklar. Bölgede başka yerlilerle an, anlaşmak için geriye kalan toprakları işgal et, fethetmeye başladılar. Geriye kalan topraklar fethedilmeye başlandı. Ve bölgede henüz devlet kurmayan bir Ve, ve çok, o devlet kurmayan yerliler de çok çok güçlüydü. Artık intikam alacak kadar güçlü bir ordusu vardı. Ama Fransızlar çok endişeliydi. Çünkü çünkü bu Ruska İmparator bu Ruska Krallığı çok güçlüydü. Ve eğer herhangi bir saldırı saldırı yapılırsa tamamen yok edilirdi. Yani yani Fransız medeniyeti medeniyeti tehdit altındaydı. Ve korktukları korktukları şeylerden şeylerden biri ise daha yeni kurulmuş bir devlet olmasıydı. Ancak ancak Almanların atası olan yerliler Fransa'ya girmeye başladı. Hatta ırk İtalya'da saldırmaya başladı. Aslında toprak kazanmak için Fransa'yı kandır Fransa'yı kandırmıştı ve Fransa'dan toprak almaya başladı. Bunu gören Ruska da harekete geçmeye başladı. Ve Fransız Fransızlar daha saldırılar başladı. Ancak Fransa daha savaşın başında başında ölmemek, medeniyetlerinin yok olmaması için teslim oldular. Antlaşmalar yap ve, ve antlaşmalar yapıldı. Ancak Rus ordusu bu toprakları bırakmak zorunda kalabilirdi. Çünkü merkezinden çok uzak bir bölgeydi. Ancak bunu, bundan vazgeçti. Yapılan antlaşma da şöyleydi. Fransız, Fransızlar bütün silahlarını Almanilere ver, Almanilere verecekti. Ve, ve Almanya bu toprakları işgal etti.
Geriye, geriye kalan bütün topraklarda İtalya'ya verildi. Ve artık Fransa diye bir şey olmamıştı.
Ay oldu.
Olmamıştı. Ancak yakında buna pişman olabilirlerdi. Çünkü onların hepsini Fransızlar kurdu. Ve artık Ma- Manş Denizi Alm- adı Almanya Denizi'ydi. Artık bölgedeki yerlerin isimleri de var, vardı. Ve insanların isimleri olmuştu. Artık Alman Kral Krallığı'nın kralı Adolf Karl, İtalya'nın kralı Benito Iskarli, Rusya kralı kralı Vladimir'di. Ve artık Fransa diye bir şey yoktu. Sırada artık başka krallıklar, krallıklardaydı. Evet arkadaşlar, çok uzun zaman sonra tekrar bir uzun videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Mert de vardı. Mert bay bay de.
Baba. Senin ben sıra geldi mi bir daha?
Evet, sen de.